Oğlum tertip biz niye burada buluştuk lan? Yemin ederim bir tarafıma ayaz kaçtı ya. Biz nöbette daha konforluyduk ya.
Biz ofisi yeni boşalttık da e, yer bakıyoruz.
Niye boşalttınız?
Sığmıyoruz. Yani böyle ağzına kadar dava dosyaları dolu sığamıyoruz. Ya neyse onu bunu boş ver şimdi de. Bu damat zengin demiştin değil mi?
Ha zengin zengin.
Evlilik sözleşmesi var mıydı?
Yok o da yok, rahatız.
Güzel. Şimdi mal varlığı evlilik öncesi olduğu için işimiz biraz zor. Ama adam zengin. Bir şeyler koparırız.
Ya oğlum böyle koparmak falan değil de komple kaldıralım diyorum ben ya.
Enişte aldatıyor mu? Başka kadınlar var mı?
Vallahi kesin vardır. Bu evlenmeden önce falan çok fenaydı, hızlı çapkındı biliyor musun? Da şimdi de var mı öyle bir şey bilmiyorum ki, yok herhalde ya.
Uzatacağız mahkemeyi. Öyle hemen boşanmak yok. İsteyeceğiz de isteyeceğiz. Adam belki o arada şeytana da uyar. Bu da işimize gelir.
Güzel güzel.
Ama tertip. Önce kardeşinin vekaleti bana vermesi lazım.
Alacağız alacağız. Sen hiç merak etme. Ya bizimki bir cins ya. Yok şunu istemem bunu istemem ben bir şey istemem. Ne istemem kardeşim ya? Boşanıyorsan isteyeceksin. Yoksa da boşanma zaten. Ya zaten zengin insandan boşanılır mı ya? Bu görülmüş şey mi Allah'ını seversen?
Boşansın boşansın. Yani e, tekmili mekanda ferahlık vardır tertip. Bak şimdi sen kız kardeşini ikna et. Vekaleti bana versin. Gerisi kolay.
İyi o zaman şey yapalım. Ben kalkayım. O vekalet işini halledeyim sonra görüşürüz o zaman tamam mı?
Ee, Erkut.
Ne parası lan? Ne parası? Davayı kazanınca alırsın işte.
Ya bu işin bir tarifesi var tertip. Yoksa hiç ister miyim?
Tövbe yarabbim ya. İyi. Kaç para?
Danışma ücreti beş yüz.
beş yüz mü? Yok ya. Hayatta vermem lan ben o parayı.
Ya tamam tertip ya. Bari bir çorba parası at. İçimiz ısınsın.
Ulan. Ulan var ya. Benim gibi adama para verdirtiyorsun ah. Askerlik arkadaşımsın. Yoksa var ya ah ulan.
Bak bir dahaki görüşmeyi alırım ha.
Bir süredir bizi izliyormuş. Yani bizim haberimiz olmadan yani. Şimdi de durumu bize açıklayacak.
Çakala bak, habersiz izlemeler falan. Kesin var ya bu yeni yetme Harvard mezunu böyle kıl kuyruk bir tiptir.
İsmini söyleyeyim istersen, Yekta Veziroğlu.
Bir dakika. Şu meşhur Yekta Veziroğlu.
Ta kendisi.
Oha. Danışmanlık yaptığını duymuştum ama demek ki böyle karşılaşacakmışız.
Hoşlanmıyorsun sanırım.
Aksine hayranı sayılırım. Bize gelmesi e, büyük bir şeref olur da zamanlama biraz kötü oldu sanki. Gerildim.
Anladım. Ama merak etme. Güzel geçer umarım.
Yekta Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de öyle.
Kusura bakmayın sizi beklettim. Ee, ben çok memnun oldum sizinle tanıştığıma. Ee, buyurun, buyurun. Siz de hoş geldiniz. Buyurun lütfen.
Önemli değil, önemli değil. Ama anladığım kadarıyla şu anda yardımcınız da şirkette yok.
Yardımcım?
Volkan Bey.
Volkan Bey, Volkan Bey'in e, ufak bir sağlık problemi var. O yüzden yanımızda değil.
Bu arada Yekta Bey, Kerem de sizin hayranınız olur.
Öyle mi?
Evet, evet doğru söylüyor. E, ben sizin bütün kitaplarınızı okudum. Örnek aldığım insanların başında geliyorsunuz desem yalan olmaz herhalde.
Ne güzel. Gençlere yol gösteriyor olabilmek benim için gurur verici bir şey. Peki o zaman daha fazla vakit kaybetmeden konumuza geçelim. Şirketi beraber yönetiyorsunuz. Kerem Bey, siz ailedensiniz. Ceyda Hanım profesyonel. Benim hazırlayacağım raporu merkez değerlendirecek ve bundan sonra buraya yalnızca bir yönetici atayacak.
Tam anlayamadım aslında. Kendi şirketimde yöneticilik pozisyonu için Ceyda ile mi yarışacağım?
Aslında Ceyda Hanım yarışacağınız tek seçenek değil maalesef. Belki de şirket üçüncü bir kişiyi önerecek. Yani tabii eğer sizlerden tatmin olmazlarsa.
Ee, Yekta Bey, raporlara baktığınıza göre şirketin gayet iyi yönetildiğini görmüşsünüzdür.
Evet, bazı konularda öyle.
Bazı konularda. E hangi konularmış o eksik olanlar, siz söyleyin bari ben de inanayım.
Burası bir aile şirketi. Siz ve abiniz o yüzden buradasınız.
E, tam öyle değil aslında. Benim durumum biraz farklı. Ben Modamu'nun fikir babasıyım aynı zamanda.
Evet, evet öyle. Ama hala aile şirketi olmanın refleksleriyle hareket ediyorsunuz. Yani profesyonelce değil.
Aile şirketi refleksleri. Hmm. Bu iddianızı neye dayandırıyorsunuz? Ben çok merak ettim şu an.
O zaman size küçük bir sorum olacak. Atölyeniz kâr ediyor mu Kerem Bey?
Atölye... E, atölye aslında manevi sebeplerle tuttuğumuz bir yer. E, sonuçta Modamu'nun kuruluşu oraya dayanıyor.
Özellikle Muhsin Bey için orası çok değerli.
Sadece babam için demek doğru olmaz. Hepimiz için çok değerli bir yer.
Ben sadece basit bir soru sordum size. Atölyeniz kâr ediyor mu yoksa
Etmiyor. E, kâr etmiyor. Ama kendi kendini döndürüyor atölye. Bazen çok az da zarar ediyor diyebiliriz ama Modamu'nun ettiği kârın yanında çok önemsiz bir rakam.
önemli ya da önemsiz? Kâr etmeyen bir birimi şirketinizde sadece duygusal nedenlerle finanse ettiğinizi kabul ediyorsunuz yani öyle mi?
Yekta Bey, ne yapmamızı istiyorsunuz? Kapatalım mı atölyeyi?
Bana sorarsanız derhal kapatın. Üstelik ben raporumu merkeze iletmeden önce.
Aslında bunu hemen halledebiliriz. Muhsin Bey'le konuştuğumuz takdirde iki bin yirmi içinde çözebiliriz bu meseleyi.
Hayır hayır, o kadar kolay değil bu. Ee, Yekta Bey, anlamışsınızdır, bu bizim için önemli bir konu. Ee, şimdi biraz da ani oldu, o yüzden sizden biraz zaman istiyorum ben.
Öyleyse yarın devam edelim. Çünkü benim bugün pek fazla vaktim kalmadı maalesef.
Tabii tabii.
Kolay gelsin.
Size de...
Ben sizi geçireyim. Buyurun.
Kokun başımı döndürüyor Ayşe. Ne yazık ki buraya kadarmış.
Kerem! Kerem! Kerem dur bir dakika.
Söyle.
Neyin var senin? Neden böyle davranıyorsun? Neredeyse adamı azarlayacaktım. Bir o eksik kalmıştı.
Farkındayım.
E, o zaman ne bu asabiyet? Neyin var senin? Hasta falan mısın yoksa?
Değilim. Sana müjdeli haberi vereyim. Biz boşanıyoruz.
Ne? Ne? Şaka, şaka mı yapıyorsun?
Hayır ciddiyim. Boşanıyoruz.
Ee, o zaman e, dur şey yapalım. Ee, şey yapalım biz. Ee, Muhsin amcayla konuşalım. Atölye meselesini halletmek için.
İşte o kadar kolay değil. Ayrıca konuşacağız da ne olacak? Tamam derse kapatacak mıyız atölyeyi? Orada çalışan o kadar insana ne olacak?
Şirket ne olacak Kerem? Şirketi mi kapatalım? Ya şirketi kaybetmek istiyor musun? Ya sen... Ya Modama'yı yönetmek senin hayalin değil miydi? Bak eğer ben senin yerinde olsaydım... Yanlış anlama. Senin yerinde gözüm falan yok. Hırslı olmadığım için değil tabii. Başka bir şirkette olsaydım rakibimin ciğerini sökerdim ben bu pozisyona gelebilmek için. Ama sen asla böyle bir şey yapma. Burası senin. Burayı sen hak ediyorsun. Çok emeğin var burada. Burayı kaybetmene izin veremem. Bak, lütfen çabuk karar verme. Lütfen çabuk karar verme. Ayrıca iyi bir yönetici asla duygusal karar vermez. Unutma bunu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?